Size annelik servisini kısaca anlatayım. Buraya doğum yapacak olan anne adayları gelirler. Anne adayları doğum yapacakları zaman işe gitmekte zorlanabilirler. Ayrıca kendilerine ve karnındaki bebeğe çok dikkat etmeliler. Bu nedenle doğumdan bir süre önce ve doğumdan bir süre sonra için anneye izin verilir. Bu süreçte anne adayları işe gitmez, evde dinlenirler. Ama çalışan kişinin geçimini sağlamak zorundayız. Bu işe gidilemeyen sürelerde biz annelere maddi bir yardım yaparız. Üstelik bu dönemde gittiği muayene ve ilaç masraflarını da karşılarız. Hem bebeğin hem de annenin sağlığı bizim için çok önemlidir.
Yani bebek daha anne karnındayken sigortalanıyor, öyle mi?
Evet Kit, aynen öyle. Doğumdan ölüme kadar herkesi sosyal güvenlik kapsamına alıp onların güvenliklerini sağlıyoruz.